Vermiş olduğumuz siteye girip aşağıdan Sign Up yazan yere tıklıyoruz. Ee, gerekli bilgileri doldurup siteye giriş yapıyoruz. Şifremizi ve e-mailimizi girip buradan ben robot değilime tıklıyoruz. Sağ üst köşede üç noktaya tıklayıp Add Funds'a giriyoruz ve oradan bize uygun ödeme yöntemini seçip sitemize para yüklüyoruz. Servislere girdikten sonra buradan servisleri ve bir K fiyatını görebiliyoruz. Tüm sosyal medya işlemleri için paket alabilirsiniz. Daha sonra sipariş vermek için New Order yazan yere tıklıyoruz ve oradan bize uygun sosyal medyayı seçip siparişimizi veriyoruz. Ben buradan Instagram için gösteriyorum. Link yerine kullanıcı ismimizi yazıyoruz. A P I kiralayıp para kazanmak için Child Panel yazan yere girip oradan kendimize bir domain seçiyoruz. Daha sonra buradan da size şeyi göstereceğim. Desteğe girip nasıl iletişime geçmeniz gerektiğini. İlk önce A P I kiralayıp nasıl para kazanmanız gerektiğini orada bilgiler yazıyor. Şimdi ticket yazan yere tıklıyoruz ve oradan destekli iletişim kurabiliyoruz.